Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Ultimate Champions projesinin bir etkinliği olan Avrupa Şampiyonası etkinliğini gözlemleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Unagi Studio bir token çıkardı ve bu token'ın çıkmasına özel sınırlı süreli Ultimate Champions Avrupa yaz sürümünü entegre ettiler şu anda proje içerisine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu tüm Avrupa müsabakalarını kapsayan bir futbol menajerlik oyunu olacak. Yine arkadaşlar, detaylara baktığımızda burada ödül havuzu için toplamda 200 bin dolar değerinde UNA token ayırdıklarını bizlere belirtiyorlar. Yani 200 bin dolarlık bir ödül havuzu var arkadaşlar. O yüzden sizler de bundan payınızı alabilirsiniz. Ek olarak burada oyunun temellerine baktığımızda bu temeller içerisinde kart nadirlikleri, paketler, oyun modları, turnuvalar, ek olarak yine günlük Game Day programları, persona sahipleri için ücretsiz Kickstarter'lar, yani birçok şey bulunacak aslında. Kart nadirliklerine baktığımızda arkadaşlar, burada kart nadirliklerini görebiliyorsunuz. Mesela Antoine Griezmann kartı var. Bu common olarak verilmiş bizlere. Wirtz kartı da Mystic kart olarak verilmiş. Tabii ki bu kartların nadirliğiyle arkadaşlar sıralamamızı daha da fazla yükseltebiliriz. Çünkü ne kadar fazla oyun kazanırsak o kadar fazla sıralama yapabiliyoruz. Burada da zaten belirtiyor. Daha nadir kartlar turnuvalarda ve daha yüksek ödüllere erişmemizi sağlayacak bir şekilde tasarlanmış arkadaşlar. Ek olarak tabii ki Epic ve Mystic kartları oyun içerisinde takasta kullanabiliyoruz. Bunu da belirtelim. Paketler kısmına baktığımızda arkadaşlar destansı paketler var. 3 adet kart çıkıyor ve bu 7,5 dolardan satılıyor. Yine efsanevi paketler gördüğünüz gibi 22,5 dolardan satılıyor. Ek olarak knockout aşaması paketleri var. Bunlar da işte destansı paketler ve efsanevi paketler olarak ayrılmış. 9 ve 27 dolar olarak bunun satışını gerçekleştiriyorlar. Fakat tabii ki yatırım yapmanız gerekiyor mu? Yatırım yapmanız gerekmiyor arkadaşlar. Bedava bir şekilde oyunu oynayabilirsiniz ve liglerdeki her game day tam dizilişini seçmeniz gerekiyor. Buradan bir taktik belirlemeniz gerekiyor ve elinizdeki kartlarla bir takım kurmanız gerekiyor. Bu takımın kimyası ne kadar fazlaysa, yani ne kadar iyiyse maçları kazanma şansınız da artıyor arkadaşlar. Yani bir menajerlik oyunu gibi düşünebilirsiniz. Zaten bir menajerlik oyunu. Gördüğünüz gibi burada Game Day ödülleri var yine. Günlük olarak dağıttıkları kısımları görebilirsiniz. Top 3'e 20 dolar UNA token veriyorlar. 2 adet Epic kart ve 1 adet Mystic kart veriyorlar. Yine Top 10'a 7 dolarlık bir token veriyorlar. Top 1000'e ödül veriyorlar arkadaşlar. Fakat tabii ki bu ödüller düşüyor gittikçe. Ek olarak arkadaşlar lig sezonu ödülleri, yani bu turnuva sonlandığında bir ay sonunda Şampiyona 10.000 dolarlık bir ödül var. Yine ikinciye 750 dolar, üçüncüye 500, dördüncüye 350, beşinciye 200 ve sonrasında top 100'e kadar gidiyor. Yani top 100'e girdiğinizde en kötü 25 dolarlık bir gelir kazanıyorsunuz. Tabii ki şampiyon olursanız 10.000 dolarlık büyük ödülün sahibi olabilirsiniz. Ek olarak arkadaşlar işte burada turnuva modları var. Bunlar başlangıç bölümü, profesyonel bölüm, dünya standartlarında bölüm olarak ayrılıyor. Yine burada turnuva ödüllerini görebilirsiniz arkadaşlar. Şampiyona 115 dolarlık bir ödül belirlemişler. Yine 75.ye de ödül veriyor. Fakat aldığınız ödül azalıyor arkadaşlar. Profesyonel turnuvaya girdiğinizde aldığınız ödüller yine artıyor. Ne kadar zor turnuvalara girerseniz aslında o kadar fazla ödül kazanıyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi World Class ödülde 1800 dolarlık bir ödül kazanıyorsun. Yine burada arkadaşlar turnuvalarda puan sınırlaması bulunmuyor. Yani istediğiniz takımı oluşturabilirsiniz. Yani aslında iyi bir yatırım yaparak da liderliği oynayabilir misiniz? Oynayabilirsiniz. Fakat tabii ki bunun hesaplamasını iyi yapmak gerekiyor. Ultimate Champions yöneticileri yani Kickstarter'lar paketler alacakmış. Burada gördüğünüz gibi alacağı paketleri bizlere belirtiyorlar. Yine Persona Kickstarter'ları da ücretsiz Kickstarter paketleri alacakmış arkadaşlar. Yine burada maç günlerinin programı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tabii ki bugün başlayan bir program bu. Sonrasında yine 20 gün boyunca bu Game Day'ler devam edecek. Yani aslında günlük ödüller de kazanabileceksiniz. Büyük ödülün yanı sıra o yüzden her gün aktif bir şekilde oynamak çok iyi olacaktır arkadaşlar. Una token'ın fiyatına baktığımızda da şu an 8 centten işlem görüyor ve yine listelendiği borsalara baktığımızda Backpack, KuCoin, Gate.io gibi borsalar bulunuyor arkadaşlar. Bunların arasında. Tabii ki Twitter'larından da projeyi takip edebilirsiniz. Burada sürekli olarak paylaşımlar yapıyorlar gördüğünüz gibi. Günlük ödüllerden vesaire bahsetmişler. O yüzden Twitter'larını da kesinlikle takipte kalmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Bizler de tabii ki yine arkadaşlar bizler de bir lig kuracağız burada. Dilerseniz bizim ligimize de katılabilirsiniz ve bu ligde de birinciye 50 dolarlık bir ödül verilecek arkadaşlar. Yine burada mesela kendi squad'ınızı kurduğunuzda verilecek ödül sıralaması veriliyor. Top 3'e 400 token veriliyormuş mesela Game Day 1'de. Dilerseniz biz sizlerle birlikte şimdi bir takım kuralım. Şimdi arkadaşlar kadro kurma kısmına geldiğimizde burada bakacağımız temel nokta şu alttaki 1200'lük barı aşmamak. O yüzden yedekleri mümkün olduğunca az alabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar burada her mevkiye birer iyi oyuncu alsanız kârdır diyebiliriz aslında. Şöyle iyi takımlardan bir de forvet ekleyelim. Zaten kaleci ekledik. Stoper eklemedik. Bir tane sağ kanat ekledik. Forvet kısmına da arkadaşlar şöyle iyi forvetlerden bir bakalım. Bugün oynayacak Kramaric var mesela. Almanya'nın forveti sanırım burada bulunmuyor. Lamine Yamal var. Yine Sallai bulunuyor burada. Yani forvet kısmına arkadaşlar aslında Füllkrug alabiliriz. Sonrasında belki bir stoper de ekleyelim.
Burada iyi stoperlerden, yani skor kısmından yedek kısmına en düşükleri bir doldurun hocam. Öyle bir koyalım bunları. Çünkü az kadromuz daha önemli. Evet arkadaşlar, 31'lik bir kısım kaldı. Yine burada ne yapabiliriz? Orta sahaya bir 94 civarı bir adam alabiliriz aslında. Yani güzel isimler var arkadaşlar. Tüm isimler var zaten. O yüzden burada ayarlamayı iyi yapmanız gerekiyor. Jorginho var burada maçı olacaklardan. Yusuf Fofana bulunuyor. Yine de bunların maçı bulunmuyor. Pasalic var, Susic var. Buraya bugün maçı olanlardan ligini koyalım. Yani bu şekilde bir kadro dizdik şu anlık. Tabii ki ilerleyen aşamalarda bu kadronun düzenlemesini de yapacağız arkadaşlar. Kaptanı da Fükrük'e verelim. Bu şekilde 4-4-2'lik bir kadro oluşturduk. Gördüğünüz gibi kendi squad'ımızı oluşturduk arkadaşlar. 2 saat sonra başlayacak bu ve 2 gün sürecek. Gördüğünüz gibi 16'sında bu Game Day 1 kısmı bitecek arkadaşlar. O yüzden kadrolarınızı 2 günde bir oluşturabileceksiniz kolay bir şekilde. Yine arkadaşlar bunu oluşturduk. Tabii ki yine burada mesela ödüller kısmına gelecek ödülleriniz. Yine tabii ki kadronuzu güçlendirmek istiyorsanız arkadaşlar burada alımlar yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kartlar var. Mesela 1 dolara satılıyor mistik kartlar. Bu mistik kartları aldığınızda arkadaşlar galibiyet oranınız bir nebze artıyor. Bunu da belirtelim. O yüzden bu kartların da önemi var. Store kısmına geldiğimizde arkadaşlar yine burada mesela Epic kart var. Alabileceğiniz yine mistik paketler vesaire var. Bunları da belirtelim. Yine kendi koleksiyonunuza girdiğinizde arkadaşlar burada sizdeki kartlar bulunuyor. Zaten bu kartların hepsini sizlere oyun veriyor. Oynanış kısmı bu şekilde arkadaşlar. Sadece bu lig kısmından kadronuzu oluşturmanız gerekiyor. Zaten sonrasında başladığında turnuva burada alacağınız puanlara göre, takımın galibiyetine ya da futbolcunun performansına göre puanlar alacaksınız. Sonrasında listelemelere girebileceksiniz. Yine burada mesela turnuva kısmı var arkadaşlar. Turnuva kısmında da katılabilirsiniz. Eligible olduğunuz turnuvalara katılabiliyorsunuz tabii ki. Bende bir eligible'lık bulunmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün ve yarın olan maçların kadrosunu kurarak 2 günde bir bu kadroları kurarak puanlar kazanabileceksiniz ve sonrasında da listelemelere girebileceksiniz. Evet arkadaşlar, genel manada sizler için aktaracağım detaylar bu şekilde. Birinciye 10.000 dolar değerinde bir ödül veriyor şu anda Unagi Games ve arkadaşlar oyun gerçekten çok basit bir menajerlik oyunu diyebiliriz. OSM oynayanlar bilir zaten, keyifli bir oyun olduğunu da sizlere belirtelim. Kendimle bir lig oluşturacağım arkadaşlar. Dilerseniz bu lige de katılabilirsiniz. Bunu da belirtelim sizlere. Tabi her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.